Mutlulukla dondurma arasında bir ilişki olduğunu biliyoruz. Bu yüzden her yıl dondurma gününde en fazla dondurmayı dağıtarak mutluluk yaymaya çalışıyoruz. Ama bu sene yaşadığımız deprem felaketi sonrasında marka olarak mutluluğu sahiplenmek ve tek bir mutluluk tanımıyla ilerlemek mümkün değildi. Biz de tüketicilerin kendi mutluluklarını öğrenmek istedik. Algida sunar. AI Bidin. WhatsApp, ChatGPT ve Midjourney'i birbirine bağlayan teknolojik bir ressam. Kullanıcıları sosyal medya postları, mailingler, bannerlar ve mobil uygulamamız üzerinden WhatsApp botumuza çağırdık. En mutlu oldukları anları bir mesajla bize anlatmalarını istedik. AI Bidin, WhatsApp chat botumuza gelen mesajları ChatGPT ile Midjourney'nin en iyi sonucu vereceği promptlara dönüştürdü. Midjourney ile her mesajdan oluşturulan bu promptlarla birbirinden güzel görseller ortaya çıkardı. Mutluluğu katlamak için çok kısa bir süre içinde bu güzel resimleri ve birer adet hediye dondurma kodunu WhatsApp üzerinden kullanıcılarla paylaştı. Hediye kodlarını, tüketicilerimizin en kolay ulaşabileceği partnerimiz Migros üzerinden alabilmelerine olanak sağladık. Takipçilerimizden 65.088 mutluluk anı mesajı aldık. Bunları yapay zeka aracılığıyla resimlere dönüştürdük. Hazırladığımız hediye dondurma kodlarını 55.000'den fazla kişi kullandı. Mesaj içeriklerini ve kod kullanım lokasyonlarını bir araya getirerek Türkiye'nin mutluluk haritasını çıkardık. Dünya Dondurma Günü'nde Algida ülkeleri arasında en yüksek hediye dondurma sayısını yakaladık. İstanbul'da ayda 1.200.000 insanın geçtiği metrobüs tünelinde mutluluk anları sergimizi açtık.
Mutluluğun resmini size AIB'nin çizer.